Amcaoğlu, nerede kaldı senin kayınpeder ya?
Lan gelir oğlum ya.
Amcaoğlu sen eminsin de Musa emmi getirebilir bu nursuz herifi.
Getirir oğlum getirir, merak etmeyin ya. Adam sevip sayıyor babamı.
Evet, çaylar da geldi. Herkes alsın bakalım. Şimdi kardeşim elden ele dağıtıverin bunu, olur mu? Bu gece sahura kadar adam başı 20'şer bardak çay içilecek burada ona göre.
Selami ne yaptın ya? Herkesi anemi mi yapacaksın?
Vallahi ben anamı babamı bilmem Kenan abi. Bu gece Rıfat kardeşime destek gecesi ona göre için işte. Evet, çaylarımız da dağıtılırken geleneksel yaren gecemize başlayabiliriz.
La oğlum yaren gecesi ne alaka?
Kardeşim siz benim amcaoğullarım meşaz grubuna yazdığım meşazları okumuyorsunuz mu ya? Ha? Ya? Ben orada programı detaylı bir şekilde anlattım ya. Adeta ilmek ilmek işledim dercesine.
Yaren gecesi ne alaka oğlum ya?
Amcaoğlum ben örüyorum. Yani senin düğününden sonra kasabada çok tuttu. İnsanlar çok istediler. Ben de Rıfat kardeşime destek olur diyerekten yarın gecesine programı aldım. O.
Selamun aleyküm gençler.
Aleykümselam Musa emmi. Aleykümselam.
Niye getirdin beni buraya Musa abi? Daha sakin bir gayfe yok muydu?
<laughs> Kerim. Ya senin insan içine çıktığın mı var? Ha? Bak geldik işte ne güzel gençler burada eğlence düzenlemişler. Otur seyret.
Aynen öyle Kerim dayı ya. Allah Allah. Gözünü seveyim sen de bak. Ne güzel işte bir eğlence düzenlemişiz ya. Sosyalleşeceksin. Özüne döneceksin, kendine geleceksin. Özüne döneceksin, özüne.
Hadi otur otur. <laughs>
Evet, herkesler de geldiğine göre Sefer abiyle başlıyor. Hazır mısın Sefer abi?
Hadi bakalım, hadi.
Ya oğlum gençlerle oynayın işte. Bizden geçti artık. Boş ver beni ama.
Hiç olur mu öyle şey Sefer abi ya? Yani senden de geçtiyse bizim hepimizin burada çoktan nalları dikmemiz gerekirdi. Evet, ilk oyunumuz klasikleşen oyunlarımızdan ağız kaydırmaca.
Ya oğlum oynatma şunu Allah aşkına. Birimizin ağzı kayacak göreceksin ya.
Sen karışma benim işime Çakır. Lütfen. Hadi o zaman başlayalım Sefer abi. Yalnız şunu hatırlatmak isterim. Eğer yapamazsan havluları yersin ona göre.
Tamam tamam nasıl lan ne diyorduk?
Sen benim ağzımın yerini...
Ha tamam. O zaman başlıyoruz.
Başla abi. Başla abi.
Sen benim elimi ağzıma...
Allah kardeş. Kardeş başlamadım. Bakayım dedim oğlum. Kardeş. Dur. Kardeş. Kardeş. Kardeş.
Ama ya.
Vallahi sen de hiç beceremedin Sefer abi. Onu demeden geçemeyeceğim. Hadi bakalım bıyık sıra sende.
Kerim dayı, oradan sırıtıyorsun ama sıra sana da gelecek vallahi. Hiç öyle sırıtma sen yani ha. Anam! Tuntum dayım benim. Senin o yanaklarını yerim, şunun güzelliğine bir bak. Sen benim ağzımın eğrisine doğrusuna
O da sopayı yedi.
Tamam, bir daha yapıyorum. Tamam. Bir daha.
Lütfen.
Şimdi. Ben tamam dedim tamam.
Olmuyor amcaoğlum. Şu kadarcık basit şeyi beceremiyorsun ya.
E sen yap.
Aa, ben yaparım tabii. Hazır mısın?
Hazırım.
Sen benim ağzımın eğrisine, doğrusuna, eğriyse eğri, doğruysa doğru. Sen benim ağzımın eğrisine.
Oğlum devam etsene, niye kaldın?
Nasıl devam edeyim Çakır? Çenem kilitlendi.
Nasıl
Hakikaten çenem kilitlendi la.
Nasıl?
Allah!
Selam hayır. Şaka yapmıyorum.
Yok şaka.
Ne dedim? Ne dedim? Al ne dedim?
Sıcak su dökün ya.
Dur. Dur Selami. Taner. Selami. Kaldır kafayı kaldır. Kafayı kaldır.
Şuradan diğer taraftan da bastıracağım.
Dur.
Öyle
Beyler bir açılın bakayım şöyle. Açılın biraz. Gel.
Ulan Selami, senin yapacağın organizasyona ben sana ne dedim? Şu oyunu oynatma dedim değil mi? Birimizin ağzına bir şey olacak dedim ya.
Selami! Selami! Selami neyin var gülüm?
Hiç sorma Kerime. Galiba yüz felci geçirdim. Ağzım yamuldu.
Be Selami be gülüm ya. Ya ben sana demiyorum ağzını yüzünü yamult böyle kalırsın diye, al işte olacağı buydu.
Benim ne suçum var ya? Hep o bıyığın yüzünden bir türlü adam gibi yapamadım.
Aa, kuru iftira.
Tanrı size kardeşim! Hadi sen ayı mı oynatıyor burada ne diyorsun?
E hadi gidin artık. Dur ben de geleceğim Selami, beni bekle. Dur.
Sen hiç canını sıkma Kerim dayı. Bu gece yarın gecemiz bitmez. Çok eğleneceğiz, çok. Daha bitmedi.
Hadi bakalım.
Al yürü.
Selametle.
Gel gel. Rahat ol, rahat ol. Hiçbir şey yok. Normal şeyler bunlar burada.